Yaşadığı hastalığa daha fazla dayanamayan ve hayatını kaybeden Pakize Suda'ya son veda gerçekleştirildi. Bir süredir demans hastalığıyla mücadele eden Pakize Suda, beynine pıhtı atması sonucu yetmiş yaşında hayatını kaybetmişti. Suda, Muğla'nın Menteşe ilçesindeki Kurşunlu Camii'nde kılınan cuma namazı sonrası, Menteşe Şehir Yeni Mezarlığı'na defnedildi. Törene sanat camiasından katılım olmaması dikkat çekti. Bir süredir demans hastalığıyla mücadele eden Pakize Suda'dan kahreden haber geldi. Geçtiğimiz aylarda demans teşhisi konulan oyuncu, yazar ve şarkıcı Pakize Suda, yetmiş yaşında hayata gözlerini yumdu. Üzücü haberi Pakize Suda'nın yeğeni Dilara Elagözlü duyurdu. Elagözlü, yaptığı açıklamada, bir süredir rahatsız olan ve tedavi görmekte olan sevgili teyzemiz Pakize Suda, beynine pıhtı atması sonucu bu sabah yaşamını yitirmiştir. Çok üzgünüz. Sevenlerine başsağlığı diliyoruz ifadelerine yer verdi. Ünlü oyuncu ve yazar Pakize Suda, öğle namazına müteakip Muğla Kurşunlu Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Pakize Suda, şehir yeni mezarlığında toprağa verildi. Törene sanat camiasından katılım olmaması dikkati çekti. Suda'nın cenazesi bugün Muğla'nın Menteşe ilçesindeki Kurşunlu Camii'nde bugün kılınacak cuma namazı sonrası, Menteşe Şehir Yeni Mezarlığı'na defnedildi. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan Suda'nın yeğeni Dilara Elagözlü, teyzem Pakize Suda Muğla'yı çok severdi. Teyzemin en yakın akrabası, en yakını annem ve benim.